Evlilik kader midir? Kaderimde kim varsa onunla evlenmek zorunda mıyım? En çok merak edilen, en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bu kadar çok sorulup merak edilmesinin sebebi ise şu an yaşanan evlilikler. Ülkemizde iki bin on dokuz senesinde beş yüz kırk bin evlenme oldu. Aynı senede ise yüz kırk bin boşanma. Boşanan kardeşlerimizin aklında bir soru. Bana niye böyle bir kader yazıldı? Veyahut da Allah'ın benim boşanacağımı bildiği halde neden benim bu evlenmemi murad etti de bu kaderimde yazıldı gibi sorular oluyor. Yalnız yapılan en büyük hata ise ızdırai kader ile ihtiyari kaderi karıştırmak oluyor. Izdırai kader nedir? Birkaç misal vereyim. Yaratılışımız. Mesela yaratılırken kimse bize sordu mu bu dünyaya gelmek istiyor musun istemiyor musun diye? Hayır, sormadı. Ailelerimiz, sen bu ailenin bir ferdi olmak istiyorsun diye soru soruldu mu? Hayır, bu da sorulmadı. Bir misal daha vereyim. Yaratılışlarımız, elimiz, ayağımız, kaşımız, gözümüz nasıl bir insan olarak yaratılmak istiyorsun diye soruldu mu? Hayır, bu da sorulmadı. Allah'ımız böyle istedi, böyle murad etti ve böyle yarattı bizleri. Bunun adı kaderi ızdıraridir. Kaderi ihtiyari nedir? Kulun ezelden ebede ne yapacağını, nasıl bir tavır sergileyeceğini, ne işler yapacağını, hayat içinde ne ile meşgul olacağını Allah'ın El-Alim sıfatıyla bilmesidir. Estaizu billah, bismillah. Huvel evvelu vel ahiru ve zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. Allah'ımız evveldir, ahirdir. Hem zahiri hem batındır ve her şeyi hakkıyla bilendir. Ancak Allah'ımızın bir işi bilmesi o işi istemesi anlamına gelmiyor. Zaten Allah'ımız biz bunu bilmiyor desek Allah bizi muhafaza eylesin, ona noksanlık isnat etmiş oluruz. Ancak şöyledir bir yanlış inanış var. Ya Allah'ımız bu işi biliyor ve böyle yapmamızı istiyor diye biz bunu yapıyoruz. Böyle düşünen kardeşim, o zaman şöyle demezler mi hırsızlık yapan insan? Allah'ım sen benim hırsızlık yapmamı istemeseydin ben hırsızlık yapmazdım. Kaderimde benim hırsızlık var diye yaptım. İçki içen, faiz yiyen insan demez mi? Ben içki içiyorum, faiz yiyorum ama kaderimde vardı diye ben bunları yaptım. Adam yaralayan, adam öldüren, adam dolandıran insan demez mi? Ya benim kaderimde vardı da ben bunları yaptım diye. Kader bu değildir. Kader Allah'ın kulunun ezelden ebede ne yapacağını bilmesi, seçimi ve mesuliyeti kuluna bırakmasıdır. Evlilik de bunlardan bir tanesidir. Bununla alakalı üzülmemek için veya bununla alakalı doğru karar alma için yapacağın şeyler vardır. Ne gibi? Mutlu, huzurlu bir evlilik yapan insanlarla istişare yapman gibi. Anlık kararlar almayıp çevrendeki annenle, babanla, ailenle istişare yapman gibi. Yine ne gibi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasihatlarını dinlemen gibi. Allah'ımızın iyi bir kul olarak bahsettiği insanın özellikleri eşinde var mı diye bir bakman gibi. Çünkü alacağın kararın bütün mesuliyeti sana aittir.